Başka sitelere linklerle bağlanabildiğimiz gibi sayfa içinde de, kendi sitemiz içerisinde de daha doğrusu linkler vererek sayfalar arasında e, seyahat edebiliyoruz. Bunun için link vermek istediğiniz metni işaretledikten sonra örneğin ürünler yazsın işaretliyorum. Link alanına gitmek istediğiniz kendi siteniz içerisindeki gitmek istediğiniz dosyanın bağlı yolunu biliyorsanız bu yolu yazabilirsiniz. Ya da link penceresinin sağındaki klasör butonuna basarak gitmek istediğiniz dosyayı işaretleyip OK butonuna basabilirsiniz. Ya da link penceresinin sağında bir hedef işareti görüyorsunuz. Bu hedef işaretini sürükleyerek dosyalar paneline gitmek istediğiniz sayfayı işaretleyerek bu linkin bu işaretlemiş olduğunuz metne uygulanmasını sağlayabilirsiniz sayfamızı kaydedip F12 ile ön izleme yaptığımızda linkin evdelikft'deki sayfaya gittiğini görebilirsiniz.